Dolaştım her yeri, dolaştım her yeri eyledim seyran. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Taşı toprağına kalmışım hayran. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Muhabbet kokuyor güzel çarşısı. Akdamar'a bakar gölün karşısı. Hele bir başkadır güneş batışı. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Tan yeri doğarken Artos'a çıksam, keyfimden oturup bir cigara yaksam, oradan seyredip Gevaş'a baksam, GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Bağları o biçim boldur yeşili, dosttur, sevecendir, tatlıdır dili. Bulamadım ondan daha sevgili. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Suları tatlıdır, havası güzel. Onu görmek için durma, sen de gel. Bir sahili var ki derse mükemmel. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Menekşeler açar bağında güller. Dört mevsim bağında öter bülbüller. Onunla şad olur dertli gönüller. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Dillere destandır şu iskelesi. Tamara'nın oradan duyulur sesi. Tarihlere geçmiş hoş efsanesi. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. Havası bir başka, suyu bir başka. Gören gönülleri düşürür aşka. Kalbimde ayrıdır yeri bambaşka. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım. GEVAŞ gibi diyar, yar bulamadım.